Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün Sett oynayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Sett'i pickledim.
Rakibim yok.
Havai fişek Sett çıktı yeni, biliyorsunuz. İşte bu Kate falan vesaire şeyler de çıkmıştı mağazada. Bedava 10 tane paket vardı. Oradan çıkarttım bunu da. Arkadaşlar karşımızda Shen var. Bugün Sett'le inanılmaz bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. İlk olarak W açmayı düşünüyorum. Bir plays yapabiliriz belki Shen'e karşı. Onun dışı ama Shen yani ilk başta çok hasar vuramaz aslında. W açmasak da olur. Neyse. Tahrip rünü girdim. Birazdan sizlere rün ve build'imi gösteririm maç içinde. Yani güzel bir maç olacak gibi duruyor. BG Ignite istemiş. Lucian Baku Singed ismi. Galio'muz var. Galio'muzun olması güzel. Ben girsem üstüne Galio atlasa zaten BC vesaire de havaya kaldırsa falan Lucian'ı çok güzel oynatırız biz burada. Arkadaşlar son zamanda ilgimi çeken şey şu oldu. Sett koridorda geri düşse bile oyunu hep güçlü. Yani şu an meta gibi bir şey diyebiliriz. Gayet güçlü. Baron'da diğer şampiyonlara göre bir tık daha önde. 189 ormanlı ikimizin leveli 189 bu arada şu anlık. Gördüğünüz gibi. Karşıda 3 tane 200 level üstü adam var. Bakalım neler olacak. Shen'e karşı üstünlük kurabilecek miyiz? Bakalım bakalım. Shen arkadaşlar, yani Shen'i gördüm mü zaten tahrip direkt girmeniz gerekiyor. Shen diğer koridorlara gank attığı an, ultisiyle gittiği an abi direkt yok edeceksiniz onun kulesini. Hemen hatta tier 2'ye, oradan invitör'e böyle böyle hemen gireceğiz abi. Yani Shen'e o ultisini kullandırtmamaya çalışacağız. Kullanırsa da bedelini ödeyeceğiz bu maç. Öyle bir maç bizi bekliyor işte.
Wild Rift'e hoş geldin.
Şöyle şimdi abi. Yani W açacaktım ama
Patron geldi. Alkışlamayın. Ciddiyim. Çıt çıkmayacak.
gerek yok gibi şu anlık. Çünkü dediğim gibi Shen bize ne kadar vurabilir ki?
Minyonlar harekete geçti.
Bir bakalım.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Tamam, Shen geldi. Oo, o zaman W açalım.
Şu surata bak. Gel beni yumrukla diyor. Salla bakalım.
Devamı yok mu Shen?
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Abi gelmiyor ki.
Dayak buldun ye. Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Gel lan buraya. Hadi. O da öldü. Tamam. Yapacak bir şey yok. Böyle bir takas. Maç başı. Ufak takaslar.
Bana eşkıya diyorlar.
Bunu almayacağım tabii ki de.
Oysa ben girişimciyim.
Ormandan alışkınlık arkadaşlar. Direkt tarayıcı alıyordum az kalsın. Şöyle bir bakayım. Bize daha çok minyon kaldı.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işten iyi.
Lan yetişemedim.
İlk yumruğu sen at.
Vurucuk. Gel bakalım oğlum. Ya. Oo, sen bayağı da vurmaya başladın.
Patrona yumruk sallıyorsan ısıramayacaksın.
Ha? Ha?
Paramı karıştırma demedim mi ben?
Tamam, 4 olduk. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu Shen'e base attırmayacağız. Onu bu şekilde döveceğiz. Şöyle bir de atarsam. Lan nasıl öyle ölmedin ya?
Ellerime odaklanın.
Ya salsana kanka beni. Canım gitmiyor. Hala da vurmaya çalışıyor bak.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işten iyi.
Gidip uğraşacağım şimdi şununla da. Neyse.
Surata oturtmadan.
Gel lan sen de buraya.
Kafalar kırılacak. Titreme hareketi. Anam hep sinirin bana çekmişti.
Gel buraya gel. Sen de öl kanka. Çok iyi. Galio bana geldi. Ve tamam. Sen de kaç o zaman, yapacak bir şey yok sana.
Bana eşkıya diyorlar.
Abi şu çok vurdu ya.
Oysa ben girişimciyim.
Sen gel bakayım buraya. Burayı freezelesem mi ki bir tur? Ya da hızlı hızlı alacağım. Sonra base'imi atacağım.
Surat dağıtın.
Güzel. Aldık hızlı hızlı. Base'imizi atıyoruz şimdi. Bizimkiler aşağı basıyor. Shen şu anda ultisini kullanabilir mi? Yok, tabii ki kullanamıyor. Tamam, bu güzel. Bu bizim için güzel ama aşağıda hala satıyorlar Shen gelmemesine rağmen.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Yani ben anlamadım hocam. Nasıl oynatıyorsunuz bu Jhin'i şimdiden? Bu Jhin'in şu anda böyle oynayamaması gerekiyor.
Ellerime odaklan.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Arkadaşlar bu arada önce W'mü fulllemedim. Önce Q'mu fullliyorum. Ardından W'mu fullleyeceğim. Haberiniz olsun. Bakın Shen'e nasıl geçiriyorum abi.
Surata oturtmalık.
Görüyor musunuz? Evet, Shen oraya gitti. Yani aklınca diyor ki kule altında durayım ben. Bedava minyon toplayayım diyor. Bakın şu an Shen 7 level ve hiç şey kullanamadı. Sen çok vurdun bana. Biraz şöyle
Gününü şiddetle sağ. Neyse bu işleri.
döveyim ben seni. Bastım W'me bir tane. Bakın tahribim şu anda giriyor şeye. Tahribi patlattım. Shen'i koridor dışına attım. Ve Shen orada can çekişerek ölür mü? Ve Shen ölmesi lazım.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Neyse ölmedi. Nasıl ölmediğini ben de anlamadım. Ve vuralım şöyle. Shen gelesiye kadar ben buradan
Odaklan.
bir plate daha alırım gibime geldi. Lilia gözükmüyor ama gelirse beni kesemez.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Tamam, bir tane daha aldım. Şöyle vuralım. Tamam, güzel. Yavaş yavaş güzel güzel çıktım şimdi oradan.
Bana eşkıya diyorlar.
Base almayacağım tabii ki de.
Oysa ben girişimciyim.
Biz ötlek değiliz. Shen'le de bu canla da kapışırım yani. Sıkıntı yok. Ben setim sonuçta arkadaşlar. Böyle hafif alınacak bir şampiyon değilim. Hatta şuraya bakacağım. Lilla varsa onu bile darlarım. Evet, Lilia var.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Gel bakayım seni biraz darlayalım o zaman Lilia. Evet, Shen içine girdi.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Yani abi. Tamam, bakın şöyle bir şey var şu an. Ben Lilia'dayım. Shen içine girdi vesaire falan ama Lee Sin asla buraya bakmıyor abi. Böyle bir şey var. Bir gelip kanka sen de kuleyi tutuyorsun ha falan dese şey yapıyorsun.
Adam hep sinirini bana çekmiş.
Neyse arkadaşlar bir şey demeyeceğim ya. Kulem gitti işte gördüğünüz gibi. Bir de Jhin geldi. Jhin demişim. Jinx geldi. Hep beraber Lilia kulemin içinden geçti adamlar.
Paramı karıştırma demedim mi ben? Suratla!
Abi vurma yani bu saatten sonra boşuna gerek yok. Minyonlar biraz bana hasar vursa aslında iyi olur.
Kafalar kırılacak.
O kadar Shen'i dövdük dövdük. Lee Sin burayı bıraktı gitti şeye abi. Ejder'e. Bizle oynasaydı daha iyiydi. Bir de midde şu an anlamsız bir fight oluyor ama. Neyin fight'ı kanka bu?
Bu sözler kavgada söylenmez. Suratla.
Ya Lilia falan da yok ya. Adama gelecekler kanka. Ben yine böyle sap gibi kalacağım burada. Ben bir mid'e gideyim.
Geçimimi şiddetle sağladım.
Şuna bakın ya.
Neyse ki işler iyi.
Buradan önlerini keseceğim şimdi ben onların. Shen girdi içine. Hadi kankalar oynayın artık benimle. Yok kanka oynamıyorlar ya. Vallahi şimdi FF verip çıkacağım ya. Verin kanka FF. Madem oynamıyorsunuz FF verin ya. Lee Sin'in ultisi duruyor. Galio'nun ultisi şimdi geliyor. Yani abi böyle bir oynayış olamaz ya. Ben girmişim, karmayı tutmuşum, ultilemişim. Orada kaç kişinin arasındayım. Bizimkiler gelmeye şey yapıyor, çekiniyor orada.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Böyle olursa Jinx alır götürür maçı, bizimkiler girmezse.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Baksana tüm kuleleri vermişiz.
Suratla.
Al işte.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Sen ne yapıyorsun kanka? Abi yediğim şeye bakar mısın hasara? Oynayın artık la. Bu maç zor. Yani bu maç bayağı zor.
Anam hep sinirin bahane.
Tahribimiz var, daha çalıştıramadık. Gidelim bir vuralım şunlara ya. Bayağı da vurdum. İşte abi ben geldiğimde neden gelmiyorlar ben onu anlamıyorum ya.
Geçimimi şiddetle sağ.
Ben tutuyorum adamları, vuruyorum falan.
Neyse.
Bizimkiler izliyor.
Kendine odaklan.
İşi gücü bıraktık, hep beraber Shen döveceğiz.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Ne çıkıyor kanka? Ejder çıkıyor. Hadi bakalım. İlk ejderi aldığına değecek mi? Git al şimdi ejderi.
Kafalar kırılacak.
Siz ejder alırken ben de buradan şu kuleyi artık bir açayım. Bizim de bir kulemiz olsun.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Hatta ittireyim ya. Shen şimdi oraya ultiyle falan gitmeye kalkar. Gitti mi? Evet, gitti ultiyle. O zaman ben buradan bir kule daha açayım.
Anam hep sinirin bana çekmişti.
Abi gördüğünüz gibi yani. Takım bu şekilde.
Kafalar kırılacak.
Hemen alalım base'imizi. Karma geliyor da. İyi attım base'imi. Yani deneseydi Q'yu tutturmuştu, denemedi.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
İyi oldu, gittik iki kule açtık. Buna tabii ki girmeyeceğim. Lee Sin'in gitsin kanka şeyi, Blue'su. Onu da ben mi düşüneyim yani.
Oysa ben girişimciyim.
Bizim kulemizi düşünen olmadı. Ben midden ittirmeye devam edebilirim. Bana gelen yok. Tahribim de var. Böyle vurduk kuleyi aldık. Güzel. Aşağıda 4 kişiler bu arada, devam edeceğim. Kaç tane kule açtık?
İlk yumruğu sen.
2 oradan açtım, 2 de buradan açtım. 4 tane kule açtım arkadaşlar. Yani takımımızın tüm kulelerini biz açtık.
Nefes aldım. Neyse işte.
Hatta açabilir miyim ki daha? Yok, açamam. Tamam, bu kadar yeter. Kanka bırak beni be. Lilia falan bana geliyor değil mi?
Dayak buldun ye.
Tamam, gelmiyor şu an. Tamam, geliyormuş.
Anam hepsini bana çek.
Gel bakayım seni dövelim. Lan yanlışlıkla şey attım. Dur şu adamı şunun üstüne vurayım. Gel buraya gel. Lan öldüm hadi lan. Lucian sabah beri kanka niye Shen'e vuruyorsun? Arkada karma var bir can lan. Bak bak bak. Satışlara bak kanka. Galio niye yeni geliyor? Ben neden bir saattir Shen'le kapışırken gelmiyor? Oh, ona da otur. Öl kanka. Çok güzel lan. Çok güzel satıyorsunuz ha. Çok güzel satıyorsunuz.
4 tane kule açtık kanka. Ben olmasam şu an maçta bak. Şu 4 kule dursa sadece şu kule açılmış, tamam mı? Bir kule açmışlar. Başka da hiçbir şey yapan yok oyunda gördüğünüz gibi.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bayağı iyi ya.
Dayak buldum ye.
O kadar da değil kanka. Çıkın bakalım siz şöyle.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Bir minyon destesi daha gelecek de. Baron oynayabilirler de oynamadılar bence. Hata. Oyna lan oyna. Geldim lan. Şunu tutsam vuracağım yere.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Bu tutamıyorum ki. Şükür tuttum şükür. Güzel. Jinx'in ağzına vurduk. Shen ne yapıyor kanka ya? Adam Blue'sunu çalıyor Shen. Yo çalmıyor. Görüş mü attı? Yo görüş de atmadı. Shen ne yaptı o zaman burada? Bir görüşü alalım.
Geçmeni şiddetle savunuyor. Neyse ki
Bizim Galio çok boş öldü ya. Şuradaki minyonları alacağım.
anamı karıştırma demedim mi ben?
Orada Scatter mı vardı? Yo. Shen o zaman base aldı orada. Dedim acaba Scatter almaya mı gitti?
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Ama yokmuş. Orada aha gitmemiş ki adam. Shen'e çok güzel vuruyorum bu arada. Ben döverim kanka seni.
Bana eşkıya diyorlar.
Gel buraya gel.
Oysa ben girişimciyim.
E tabi tehlike kanka, gelecekler bana da.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Şöyle yavaş yavaş ben bir çıkayım. Selamünaleyküm. Sattın sen. Tamam o da sattı.
Buna yumruk
Ananı.
tutmayacaksın.
Sen bari ölme ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Kanka takım çok kötü.
Bu Jinx nedir lan? 16 kill almış adam ya. Galio 6 kere ölmüş. Lee Sin 6 kere ölmüş. Lucian 6 kere ölmüş. BC 7 kere ölmüş. Ne yapıyorsunuz kanka? Hepiniz gidip gidip bu adama mı ölüyorsunuz ya? Bak BC'nin görüyor musun? Işınlanı var kanka adamın. Tutuyor adamı ama kule altına ışınlanmıyor. Kötü çünkü. Adam kötü ya. Baksana bak bak kötü. Kötü oyuncu sana.
Bu sözler
Jinx de iyi değil bu arada. Jinx de kötü. Ama takım o kadar kötü ki. Gidip şu an baron alabiliriz bakın. Bedava baron. Ben korurum abi. Kimse de bize hiçbir şey yapamaz. Şu baronu bir dalalım artık kanka. Bak. Bak.
kendin atacaksın.
Galio'ya bak. Geldim lan. Kanka şuna bir dalın lan.
Adam hep sinirin
Şükür. Şükür. Gel buraya. Tutacağım ben bunu. Vur artık. Hadi Lucian. Hadi Lucian. Tamam öldü o. Gel bir oynayalım şu şene. Tamam.
Geçim şerefte sağlıyor.
Böyle abi. Şimdi gelsin mesela. O Jinx şimdi gelsin kanka. Onu da tutayım. Onu da döv yani. Anladın mı? Bu kadar basit bu oyun. Lee Sin ne zaman sence oynar bu şeye? Baron ne zaman oynar kanka Lee Sin?
Bana bakın. Patrona iyilik sorumluysa.
Geldi bu. Tamam öldü. Yani ölmesi. Ben alacağım. Tamam alamadım. Bir an çalayım dedim elinden de. Olmadı. Kanka dediğim gibi bedava baron yani, anladın mı? Jinx gelip orada 5 ikimizi de kesemez yani. Adama bir tane koysam zaten yarı can kalıyor, kaçıyor.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Bakmayın siz bu kadar kastığına arkadaşlar. Jinx'e iki tane koysam kaçmaya başlayacak. Lucian oraya ittirsin.
Karıştırma demedim mi?
Sen onu teklersin. Tamam. Tamam. Direkt başlayabiliriz. Bakalım ben Jinx kovalayayım şurada.
Kavgada söylenmez.
Keşke görüşüm şeyim olsaydı ama yok. Jinx tamam gelmiyor bile kanka, görüyor musunuz Jinx'i? Gelmiyor bile adam. Çünkü farkında abi olacak şeyin.
Adam hep sinirin bana çekmişti.
Adam yani bilmiyor falan dedik de mantık yürütebiliyor bazı şeyleri.
Sen al.
Diyor ben gidersem mesela şöyle olur böyle olur diyebiliyor mesela adam. Oraya gitmek yerine şurada kendimi fullleyeyim dedi adam, fullledi. Şu an mesela bizimkiler satıyor. Bizimkilerin yaptığı şey satış. Kadimleri var diye hepsini keseceklerini sanıyor ama bak gördüğünüz gibi nasıl harcadılar görüyor musunuz? Bizimkileri nasıl harcadılar gördünüz mü abi? Gördünüz mü nasıl harcadılar? Bak bana şimdi şey atıyorlar. Geri şekil atıyorlar. Benle ne alakası var aga?
Benimle ne alakası var bunun?
Bana eşkıya diyor. Oysa ben girişimciyim.
Yani bunlar gelirse ne olur? Bunlar tabii ki oyunu bitiremez. Ben şurada durayım yine de. E kanka tamam minyon gitti, ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Minyon gitti, tamam minyon gitti, ne yapacaksın? Öyle kaçacaksın işte, yapacağın bir şey yok ki. Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin lan? Ha? Ne yapabilirsiniz oğlum kaçmaktan başka?
Elini ayağını
Böyle tek atarım işte. Gel buraya. Kanka aldım şunu. Bak atla şuna. W ile atla şuna al. W ile. Gel lan buraya. Bu da güzel. Gel lan oğlum bak. Hepinizi harcarım ha.
Bana eşkıya diyor.
Tek tek gelmeyin. Hepiniz gelin oğlum.
Oysa ben girişimciyim.
Bunlar da akademi nasıl kullanacağını bilmiyor takım. Evet, o ultiyi yedik mi kaçacağız işte. Yapacak bir şey yok. BC adam çekebiliyor mu kanka? Çekemiyorsun. O zaman bulaşma abi. Bu nereden çıktı ya? Bastım şeyi.
Patrona yumruk sallıyorsan
Kanka yine satmayın. Bakın şey doğuyor. Jinx doğuyor. Bir satış daha kaldıramam artık.
ellerine
Abi ben ne diyorum? Bunlar ne yapıyor ya? Bak yine Lucian öldü.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Lee Sin öldü. Ben ne diyorum? Bunlar ne yapıyor kanka ya? Şimdi bir sıkıntı, buradan da minyon gelecek. Oradan da gelecek. İkisini bir arada tutabilirsen şimdi. Tutamayacağız ki.
İşleri şiddete sağ. Neyse ki işleri
Bırak lan orayı.
kafalar kırılacak.
Oğlum bak. Sizi harbi döverim ha. Oğlum. Şşş. Oğlum takım nerede takım? Kanka. Oğlum oynar mısınız bugün? Alo. Abi cidden ben ne diyeyim yani artık. Kule tut. 1v4, 1v5 kuleyi verme. Ana kuleyi tut. Jinx'i öldür. Diğerlerinin canını bir bırak. Üstüne hala daha senin ölümünü izlesinler. Bak bak hala daha aynı şeyi yapıyorlar ya. Hala daha gidiyorlar orada. Çimende Viktor'un olduğu besbelli değil mi abi artık? Adam kaçıncıya yapıyor aynı şeyi.
Bak. Gerçekten inanılmaz kötüsünüz ya. Şuna bakın ya. Bunların hepsi, tamam mı? Benimle oynamayı bilmedikleri için. Adamlar benimle oynasa zaten winleyeceğiz abi orayı.
Kendi dayağını kendin atacaksın.
Arkamda dursalar vursalar okey, zaten winleyeceğiz. Adamlar bunu yapmıyor ki. Shen de geldi oraya. Abi alacaklar ya. Yani bu kadardı yani. Bunu yapabilirdim en fazla. Lilla'yı alabilirim. Onun dışında da bir şey yapamam. Lilla'yı aldım. Aslında Kadim oynayıp Kadim'i alabilirler. Lee Sin sonuçta yaşıyor. Smite var. Lilla'nın Smite yok. Ama yani nerede arkadaşlar bunlardaki o potansiyel, o akıl? Hiçbir şey yapamazlar. Mid'deki şu Galio'ya bakın. Sen Galio'sun kanka. Elinin altında Galio var ya. Kadim de gitti zaten. Baksana. Şu BC'ye bak. BC kötü. Galio kötü. Lee Sin kötü.
Geçimimi şiddetle sağ.
O da oraya gitti zaten.
Bu işler.
Zor ya. Maç zor. Tutamazsın. Nereye tutuyorsun kanka? Adamlar tamam normal geldi tuttun. Baron'la geldiler tuttun. Kadim'le geldiler tuttun. Kadim, ne yapabilirsin yani daha? Böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 62K vurmuşuz. Karşıda ama tabii ki 97K vuran, 74K vuran adamlar var. Böyle olursa asla kazanamayız. Yani hem tankladım hem vurdum. Hak ettim mi bu mağlubiyeti? Asla hak etmedim bence. Şuna baksanıza. Diff'imi de koydum bence. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.